Herkese merhaba. Bugün Gömülü Sistemler dersinin üçüncü ödevini anlatacağım. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Adım Rumeysa Çağlar, numaram iki bin on yedi yüz kırk bir sıfır otuz dokuz. Ödev tanımı: iki adet Arduino kart ve üç adet sensör kullanarak kartlar arasında iletişim sağlanan, sensörden gelen verileri L C D ekrana yazan ve yazdıktan sonra L E D'i yakan devreyi tasarlama. Kullandığım elemanlar: iki adet Arduino Uno kart, iki adet L E D, üç adet direnç, breadboard, sıcaklık, mesafe ve hareket sensörleri ve on altıya iki L C D likit kristal ekran. Bunları kullandım. iki tane Arduino kartım olduğu için iki tane ayrı ayrı kod yazdım. Önce alttakinden başlayacağım. Int tipine trigger pin ve echo pin adında, e, değişken tanımladım. sekizinci ve dokuzuncu pine bağladım. Burada hareket, e, sensörünü yedinci ve L E D'i altıncıya bağladım. Int tipinde süre adında değişken tanımladım. E, float tipinde de sıcaklık, sıcaklık ve mesafe adında iki tane değişken tanımladım. Byte array üç. Burada dizi tanımladım. Bu da kar, e, sensörden gelen verileri tutacak olan dizi. E, burada iki tane kart arasında, iki tane Uno kart arasındaki haber alışveriş hızını gösterdim. Trigger pin'in output, echo pin'in input ve hareket, e, sensörü bir pin'in de input olduğunu gösterdim. Burada üç tane de, e, sensörlerin, sensörlerin kullanacağı fonksiyonları yazdım. Void tipinde. E, burada o uzaklığın, e, formüllerini ve bu mesafe gele-, e, ortaya çıkan değerin değeri dizinin sıfırıncı indisini tutacağım. Burada hareket, e, hareket sensörünün değerini okutuyoruz. Sensörden gelen değeri hareket, e, adındaki değişkene atıyoruz. Eğer değer bir ise bir olarak, e, sıfır ise da bunu da yine array'in birinci, pardon, array'in birinci indisine bu değerleri gönderiyoruz. Sıcaklık da aynı şekilde. Sıcaklığı da array'in ikinci indisine gönderiyoruz. Burada loop döngüsü içine, e, üç tane fonksiyonu da çalıştırıp burada çağırıyoruz. Serial write buraya karşıya, yani diğer Uno karta array ve array'in size of boyutunu gönderiyoruz. Eğer karşıdan değer gelirse burada if döngüsü, e, pardon, if'in içine döngü değil, if'in içine de karşıdan gelen değeri buradan okutuyoruz ve bunu da complete, e, değişkenin int tipindeki complete değişkenin içine atıyoruz. Bu da eğer karşıdan değer geldiyse iki yüz milisaniye bekliyoruz ve L E D'i yakıyoruz. Sonra sekiz yüz milisaniye daha bekliyoruz ve L E D'i söndürüyoruz ve sonra tekrar complete sıfır değerini döndürüyoruz. Eğer değer yoksa da ışık L E D zaten kapalı olacak. Sonra arada tekrar bin milisaniye bekliyoruz. Bu birinci Uno kartımındı.
İkinci Uno kartımın kodlarına gelelim. Burada e, likit kristal, burada e, L C D ekranımın e, kütüphanesini buraya tanımladım ve on iki, on bir, beş, dört, üç ikinci pinlere bağladığımı gösterdim. Int tipinde e, mesafe, hareket, sıcaklık, L E D e, adında değişkenler tanımladım. Array'in aynı şekilde üç, üç adet, e, pardon boyutu üç olduğunu gösterdim dizimin. E, aynı şekilde burada da diğerinde olduğu gibi e, haberleş, haberleşme hızını buraya gösterdim. Ve L E D'imin output olduğunu buraya gösterdim. Loop döngüsü içine buraya geldik. Ee, burada i'yi sıfırdan başlattık. Array'in boyutunu de, pardon hemen anlatıyorum. Buradan e, sensörlerden gelen değeri okutuyoruz ve e, birincisini i'inci indise, ikincisini işte i artı birinci indise, bunları burada aynı şekilde kaydediyoruz. Array bir, e, birinci indistekini harekete, sıfırıncı indistekini mesafeye, ikinci indistekini de sıcaklığa burada atıyoruz. Burada da L C D ekranıma gelen konumu tam, tam olarak konumlamayı yerleştirdim. Burada zaten yazılar yazacak. Mesafe, hareket ve sıcaklık sensörleri. Burada da e, e, hareket, hareket bire eşitse üç tane değeri aldık sensörlerden gelen. Bunları ekrana bastırmamız için olan fonks-, e, fonksiyon değil, if. Bunu hareket eğer bire eşitse, hepsi geldiyse L E D'i yakıyoruz. beş yüz milisaniye bekledikten sonra serial write bir, bunu gelen değerleri ekrana yazıyoruz. Digital write low, sonra da bekledikten sonra tekrardan bunu söndürüyoruz. Kodumuzu kapatalım. Simülasyonu başlatıyorum. Gelecek birazdan ekrana bunlar. Mesafe, hareket ve sıcaklık sensörleri burada geldi. Sıcaklık şu anda yirmi dört olarak gösteriyor. Bunu böyle artırdığımız zaman şimdi değeri artacak. altmış altı oldu. Sonra mesafe sensörü şu anda yüz otuz iki olarak gösteriyor. Bunu değiştirelim mesela. Şu an yüz altmış yedi yapalım. Buraya yüz altmış yedi olarak gelecek. yüz altmış altı oldu. Yakın değer. L E D söndü. Burada hareket sensörüne geliyoruz. Hareket sensörünü şu an hareket ettiriyorum. bir oldu değer gördüğünüz gibi. Bıraktım. sıfır oldu. Şimdi bu L E D yandı ekrana bastırdım diye. Şimdi bu L E D de sönecek. Söndü. E, devrem bu kadar. Kodlarım da bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.